Başkan yardımcılarımız, Cumhurbaşkanımızın yol arkadaşları, dava arkadaşları sizleri selamlıyor. Osmaniye, işte AK Parti, işte Osmaniye, işte Recep Tayyip Erdoğan'ın yol ve dava arkadaşları. Görelim, coşkuyu görelim. Bugün burası bayram yeri, bugün şenlik günümüz. Efendim. Evet, harikasınız, mükemmelsiniz. Bugün bayram günümüz. Burası da bayram. Bugün durmak yok bize. Çok Evet, Yarbaşı beldemizde, Yarbaşı teşkilatımız aramızda, Ellek aramızda. Başkanlarımız önümüzde, arkasında teşkilatı. Harika, mükemmel. Teşekkür ediyoruz. Efendim.
İşte biz çok büyük ve çok güçlü bir aileyiz. Biz AK Parti'yiz. yirmi iki yıldır Türkiye'ye asırlık hizmetler kazandıran biziz. Memleketi baştan başa yollarla, demir ağlarla, hızlı trenlerle, havalimanlarıyla donatan biziz. Eğitimden sağlığa, gençlikten spora, her alanda Türkiye'ye çağ atlatan biziz. Türkiye'de bir üretim devrimi gerçekleştiren, Türkiye'yi dünyanın üretim merkezlerinden biri haline getiren biziz. Organize sanayi bölgelerinin sayısını yüz doksan ikiden üç yüz altmış dörde çıkaran biziz. O S B'lerde fabrika sayısını on bir binden elli dokuz bine yükselten biziz. O S B'lerde istihdamı dört yüz on beş binden iki milyon yedi yüz bine yükselten biziz. Türkiye'nin Ticari araç üretiminde, demir çelik üretiminde, çimento üretiminde, güneş paneli üretiminde, beyaz eşya üretiminde Avrupa'da lider olmasını sağlayan biziz. Bu ülkede devrim otomobili yolda bırakıldı. Ama altmış yıllık aradan sonra Türk milletini devrin otomobiliyle buluşturan AK Parti, buluşturan biziz. Vecihi Hürkuş diye bir isim var. İstiklal Savaşı kahramanı. Burada milletvekillerimiz var. Vecihi Hürkuş üç kez Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından takdirname ile taltif edilmiş bir kahraman. Uçaklar üretti. Uçuramazsın dediler. Niçin uçuramayacağım? Çünkü sertifikası yok uçaklarının. Başvurayım dedi. Sertifika alayım uçaklarıma. Bu kez senin uçaklarına sertifika düzenleyebilecek bir kurum maalesef bulunmuyor dediler. Onun da önü kesildi. İşte böylesi akamete uğratılmış hikayeler tarihine dönmüştü Türkiye'nin sanayileşme ve havacılık yolculuğu. Ama iki binli yıllarda bir sağlam irade, bir güçlü lider, bu ülkenin neye ihtiyacı varsa biz onu kendi evlatlarımızın alın teriyle, akıl teriyle geliştireceğiz, üreteceğiz dedi. Nihayetinde ne oldu? Bayraktar'la, Akıncı'yla, Aksungur'la, ANKA'yla, Hürkuş'la, Hürjet'le, ATAK'la, Gökbey'le, Kızılelma'yla, KAAN'la Türk milleti gökyüzüne imzasını attı. Şimdi artık harp paradigmalarını değiştiren Türkiye'yi konuşuyor dünya. Karabağ'da Azerbaycan Türk'üyle omuz omuza verdik, otuz yıllık işgal son buldu. Libya'da oyunu biz bozduk. Orta Doğu'da birilerinin planlarını biz alt üst ettik. Terörü topraklarımızdan kazıdık attık, sildik attık. Yetmedi. Sınırlarımızın ötesinde kurulmaya çalışılan teröristan haritalarını da Allah'a hamdolsun biz parçaladık, biz parçalıyoruz. Bol yıldızlı bayrakları kabullenmemiş, şehidinin kanıyla boyanmış ay yıldızlı bayrağın gölgesinde ilelebet yaşamaya and içmiş Türk milletini kim neye mecbur edebilir, neye mahkum edebilir? Bugün Afrika'dan Orta Doğu'ya, Avrupa'dan Uzak Asya'ya oyun kuran, denge kuran bir Türkiye var artık. Vakit Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde büyük ve güçlü Türkiye vaktidir.